Bir bayram sabahı. O akşam çok fazla Kızılderili oyunu oynamıştım. En sevdiğim oyunlardan biridir bu. Ama annemin sesi oyunumu böldü. Ben küçük boğa. Hık. Oğlum gel yat. Artık. Bak geç oldu, yarın bayram, erken kalkacağız. Bak bütün yüzünü boyamışsın yine. Yarın sana yeni aldığım giysilerini giyeceksin. Sonra ziyaretlere gideceğiz, bayramlaşacağız herkesle. Anne, yarın ben de bayram namazına gitmek istiyorum. Ya ama sen daha namaz kılmayı bile bilmiyorsun. Abim ne yaparsa ben de onu yaparım, olmaz mı? Sen şimdi yat bakalım erkenden. Uyuyabilirsen sen de gidebilirsin. Benim oğlum büyümüş de namazlara gitmek istermiş. Allah rahatlık versin oğlum. İyi uykular. Sana da anne. Ve sabah olur. Bizimkiler uykudadırlar. Hop! Biri hariç. Aa, bak kar yağıyor. Ne oluyor? Namazımı kaçırdık. Niye kimse beni kaldırmadı? Uyandınız mı çocuklar? Hadi elinizi yüzünüzü yıkayıp hazırlanın. Dışarıda ne güzel kar yağıyor, değil mi? Hadi abi, camiye gidelim. Ondan sonra kar topu oynarız. İlk defa böyle bir havada bayramı yaşıyorum. Anne, namaza gidebilir miyim lütfen? Peki madem bu kadar isteklisin. Anne, merak etme, orada kimseyi üzmem. Peki gel bakalım, sana abdest almayı gösterelim. Çabuk çıkın, daha ben abdest alacağım. Fazla zamanımız yok.
Sabah erkenden koşarak namaza gittik o gün. Çok büyük bir camiye gitmiştik bayram namazı için. Sanki herkes buradaydı. Benim gibi küçük çocuklar da gelmişti üstelik. Hocayı dikkatlice dinledik. Bize bayramı ve güzelliklerini anlattı. Sonra çevremdekilere bakarak namaz kıldım. Camiden çıktıktan sonra abimle biraz kar topu oynadık. Böyle bir fırsatı kaçıramazdık. Sonra abim kardan adam yapmayı düşündü. O gün gerçekten güzel bir kardan adam yapmıştık ama abim büyüklerimizi de ziyaret etmeliyiz dedi. Komşularımızı, yakınlarımızı ziyarete gittik. Her gittiğimiz yerden birçok şeker topladık. Tabii aslında önemli olan ziyaretti ama bu da ziyaretlerin tatlı yanı olsa gerek. Ben biraz fazla şeker alıyorum diye abim bana kızmıştı. Ama ne yapayım, şeker görünce dayanamıyorum. Ondan sonra eve gittik. Annemle tekrar bayramlaştım, elini öptüm. İşte bir bayram daha böyle geçmişti. Umarım sizin de böyle güzel bayramlarınız olur. Hoşça kalın.